Herkese selam. Çok merak edilen bir konuya geldik şimdi. Mavic Mini'den Mini 2'ye geçelim mi? Bu son zamanların tabii popüler konusu oldu Mini 2 çıktıktan sonra. Kimileri model yükseltmek istiyor, kimileri ise Mini'de yaşamış olduğu sorunları yaşatmayacak bir drone aramakta. Gelin şimdi sizlere bu konuyla ilgili düşüncelerimi anlatayım. Öncelikle Mavic Mini'den soğumamın nedeni uçuş güvenliğiydi. Benim mesafeyle ilgili hiçbir zaman sıkıntım olmadı. Zaten kırsalda uçuyorum gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu anlamda bir sorun yaşadığımı söyleyemem. Fakat şehir içerisinde uçup 200-300 metre giremeyen insanlar kafayı yiyip drone'u sattıklarını da bilirim. Ben ise çok farklı sorunlara sahiptim. Hatırlıyorsunuz bir anda voltajım düşüp drone'u kaybettiğim bir videom vardı. Yine uçuş sırasında böyle kendi kendine irtifa yükselmeler, alçalmalar oluyordu. Videolarda gösteriyordum bunu size. Bazen ses sapıtıyordu, komutlarıma uymuyordu vesaire derken çeşitli sıkıntılar yaşıyordum. Genel şikayetler ise rüzgarda sürüklenmeler, şiddetli rüzgar uyarısıyla birlikte pervane motor hızındaki artışlar gibi böyle çeşitli max load hataları, ekranda sürekli uyarılar veriyordu biliyorsunuz. Dolayısıyla benim için en önemli şey olan uçuş güvenliği DJI'den beklediğim ölçüde değildi ve Mavic Mini'yi sattım. Tabi bu noktada ya adı üstünde işte Mavic Mini alt tarafı, hani ne düşünüyor, ne istiyorsunuz, ne bekliyorsunuz diyenler vardı. Ben onları anlamıştım ama onlar benim ne anlatmak istediğimi anlamamışlardı. Tekrar o konulara girmeyeceğim. Fakat aynı açıdan bakmıyorduk, onu söyleyebilirim. Sonuçta Mavic Mini DJI tarihinin en çok düşen drone'u olarak adını altın harflerle yazdırdı ve daha senesi dolmadan ikinci versiyonu piyasaya sürüldü. O zaman benim bu yeni drone'dan beklentim ne olacak diye şöyle bir düşündüm. Daha iyi bir bağlantı teknolojisi, rüzgara mukavemet ve güvenli uçuş durumu olmalıydı. Kameranın iyileştirilmesi ve engel sensörünün konması da beklentilerim arasındaydı ama bu yeni bir versiyon olduğundan dolayı içimde oluşan bir istekti. Yoksa Mavic Mini'de bunun eksikliğini yaşadığımdan değil, Mavic Mini'nin kamerası oldukça yeterliydi zaten. Engel sensörü de beni pek fazla etkilemiyordu. Sızıntılar ilk geldiğinde OcuSync 2.0 olduğunu görünce oldukça şaşırdım. Açıkçası beklemiyordum. Çünkü diyorlar ya adı üstünde mini, yani sonuçta ne bekliyorsun diye. Siz anladınız ne demek istediğimi. Gene Wi-Fi gelir diye düşünüyordum. OcuSync 2.0'ı görmek oldukça iyi oldu. İkincisi ise Level 5 rüzgar direnci yine heyecanlandırıcı bir özellikti. Kameranın 4K olması tabii ki güzel bir şey fakat belirleyici bir özellik değil yeni bir drone almak için. Sonuçta hangi biriniz 4K videolar sürekli çekip editleyip bunu TV'de izliyorsunuz? Çoğumuz böyle bir şey yapmıyoruz. Kaldı ki çıplak insan gözü 2.7K ile, yani Mavic Mini'deki çekim kalitesiyle 4K çekim kalitesi olan Mini 2 arasındaki farkı anlayabilecek kapasitede değil. O yüzden buna çok takılmış değilim. Sızıntılara bakmaya devam ettiğimizde engel sensörünün konulmadığını gördüm. Tabii ki bu beni bir hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Donanım anlamında bir yükseklik versiyonunda bir atlama meydana geldiği için donanımda da bir değişiklik bekliyordum açıkçası. Özellikle yeni kullanıcılar için sensör konusunun önemli olduğunu düşünmekteyim çünkü. Dolayısıyla yurt dışında Mini'ye göre 100 liralık bir fiyat farkıyla daha pahalı bir şekilde ortaya çıkan Mavic Mini 2'yi ben Türkiye'de açıkçası 5000 ila 5300 TL arasında çıkmasını bekliyordum. Fiyatı görünce şok oldum diyebilirim. Zaten lansman gününde de bunu Facebook'ta tepki olarak dile getirmiştim. Gelelim şimdi Mini 2'nin artılarına. OcuSync 2.0 tabii ki en önemli özelliklerden bir tanesiydi. Benim kırsalda yaptığım testleri gördüğümüz zaman %50 oranında bir artış görmüştük maksimum oranda. Fakat geçen yüklediğim videolara bakacak olursanız Mini ile Mini 2'yi aynı anda kaldırdığımız kırsal videolar ve şehir içi testlerinde Mini 2'nin Mavic Mini'yi bayağı bir tokatladığını gördük diyebiliriz açıkçası. Rüzgar direnci konusu ise oldukça iyi geliştirilmiş, çok çok iyi olmuş diyebilirim. Biliyorsunuz Mini'de bayağı sıkıntılar yaşamıştık bununla ilgili. Sürekli hatalar veriyordu. Pervane motor hataları, max load hataları falan filan. Ben rüzgar direnciyle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bugüne kadar bir kez dahi ekranda uyarı görmedim. Bunu zaten siz de videolar paylaştım. Muhtemelen siz de görmemişsinizdir. Güven konusunda bu konuda bana oldukça iyi bir sonuç verdi diyebilirim. Hiç böyle içim heyecanlı bir şekilde aman saçmalayacak mı, irtifa kaybedecek mi, ne olacak diye bir sıkıntı yaşamadım. Gayet iyi bir şekilde uçtuk geldik yani. Havadaki bu stabil ve dengeli uçuşunun, tabii benim videolarda yalpalama var ama siz onu boş verin. Yani Mini 2'deki bu rüzgar direncinin iyileştirilmesini ben 3 ana etmen görüyorum. Bunlardan bir tanesi gramının düşmesine rağmen kompozit yapısının oldukça ilerletilmiş hale gelmesi, daha sert bir şekilde meydana getirilmiş ve Mini 1'deki yaşamış olduğumuz o kasadaki eğrilmeler, bükülmeler, kolaylıkla ufak bir güçle bile yaşanan o deformasyonlar bunda yoktu. Dolayısıyla havadaki stabilitesine de katkı sağlıyordu. İkinci sebep ise tabii ki motorların daha fazla güçlendirilmiş olması. Bunu zaten hızının maksimum sport modda yaşadığımız hızdan da anlayabiliyoruz. %20 oranında bir hız artışı söz konusu Mini'ye göre. Bir de pervanelerde iyileştirmeye gidilmiş. Tasarım aynı olmasına rağmen kompozitte gene bence bir farklılık var. Çünkü daha sert yapıya sahip bir pervanesi var. Bu da daha iyi mukavemet demek. Bundan dolayı rüzgar konusu Mini 2'de oldukça iyi bir şekilde geliştirilmiş diyebilirim. Üçüncü artısına baktığımız zaman Galileo uydu sistemini görüyoruz. GPS GLONASS artı Galileo var. Dolayısıyla 20-25 aralığında bir uydu bulabiliyor. Air 2'de bile böyle yok. Mini'de zaten yoktu. Air 2'de 15 civarı bir ortalama uydu bulurken Mini'de de aynı şekilde buluyordu. Yeni getirmiş oldukları bu Galileo sistemi, uydu sistemi sayesinde 25'e kadar uydu bulabiliyoruz ve ortalama zaten hep 22-23 civarında gidiyor. Uydu sayısının fazla olması demek bize daha az attimota girme riski anlamını taşıyor. Bu da anlamda da iyi bir sonuç verdiğini söyleyebilirim. 4K kamerasının olması, panorama çekimlerinin eklenmesi, RAW fotoğraf çekebilmesi, Quick Transfer modunun eklenmesi ve ekstra uçuş modu olan Boomerang'ın eklenmesi de Mini'ye göre artı yanları tabii ki ama Mini 1'den Mini 2'ye geçecek kadar ciddi majör bir değişiklik olduğunu düşünmemekteyim. Tabii diğer yandan bataryası LiPo hale getirilmiş. Mini'de Li-ion batarya olduğunu hatırlıyorsunuz. Ben bunu önemsiyorum açıkçası çünkü Li-ion bataryalarda ani voltaj düşüşlerinin fazla olduğunu düşünüyorum ve soğuk hava koşullarından fazlaca etkilendiğini, ya daha doğrusu sıcaklıklardan fazla etkilendiğini düşünüyorum. O yüzden LiPo batarya bence daha kararlı. Çok detaylı teknik bilgim olmasa da LiPo bataryayı her zaman öncelikli olarak görmek istiyorum. Kumandayı da yine bir artı olarak söyleyebilirim. İlk başlarda çoğu kişi beğenmemişti ama ben en başından beri oldukça beğeniyorum, öyle söyleyeyim. Hem kumanda tasarımı yukarı tarafa konulabilmesi bu tabletin ve telefonun, hem de ele daha iyi oturması, yormaması bence diğer kullanılan minilerdeki ya da diğer DJI dronlarındaki kumandalara göre çok daha konforlu, çok daha iyi bir şekilde bize performans sunuyor. Zaten Mini 1 ile de karşılaştırdığımız zaman aralarında frekans farkı da var. Dual band olaraktan kullanılırken Mini'de ise tek band usulü 2.4'lük bir band kullanımı söz konusu. Eksi yönlerine gelecek olursak Mini ile karşılaştırdığım zaman eksi yönü çok var diyemem. Şöyle söyleyebiliriz. Aktif takip yine yok Mini'de olduğu gibi. İkincisi Quick Shot modları stabil çalışmıyor.
Bunları size daha göstermedim ama belki ilerleyen videolarda gösteririm. Obje kaçırma gibi bir sorun var. Aynı zamanda yine engel sensörü yok. Yani yeni bir versiyonda engel sensörünü beklerdim. O yüzden eksi yönü olaraktan bunu söyleyebilirim. Bunları alt alta topladığımız zaman Mavic Mini kombosu 3500 TL'ye genel piyasada satışa sunulurken Mini 2'nin kombosunun 6300 TL ön sipariş, normal piyasada da 6800'den satılması sizce mantıklı mı? Aradaki bu iki kat fiyat farkı nereye gitti? Yani saymış olduğum yukarıdaki artı özellikler sizce bu farkı hak ediyor mu? Lütfen yorumlarınızı belirtin çünkü muhtemelen aramızda hobiye başlayacak olan yeni arkadaşlar da videoyu izliyordur ve doğru bilgiye ihtiyaçları var. Sizlerin de yorumlarınızı beklemekteyim. Cihaza ekstra herhangi bir donanımsal faktör eklenmemişken mesela sensör gibi bu fiyat artışı neden oldu? Tam bu noktada DJI'ye kızacakken aslında gerçeğin böyle olmadığını hatırlıyorum ve anlıyorum. Çünkü adamlar aslına bakarsanız kendi ülkelerinde 100 dolar ya da 100 euro gibi bir fiyat artışına gitmişler. 499'dan 599'a çekmiş adam fiyatı. Gayet normal bir artış bence. Ama Türkiye skalasına baktığımız zaman mevcut şartlar altında bu bize 6300-6800 gibi bir fiyata yansıdı. Yani yurt dışında 100 birimlik bir artış olmuş cihazda, gayet normal. Ama ülkemizde 3300 birimlik bir artış oluyor. İşte ben bunu anlamıyorum. Tabii Mini 2'nin bu fiyatı kesinlikle hak ettiğini düşünmüyorum. Yani satıcılara da bir şey demek istemiyorum bu noktada. Hem bazıları arkadaşım hem de sonuçta kimsenin ekmeğiyle oynamak bize düşmez. Ama onlara da sorsanız sonuçta vergi oranlarından haberin var mı diyecekler. Haklılar kendilerince. Bu noktada DJI'nin muhakkak artık Türkiye'ye resmi olarak gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani öyle distribütör bazında değil de aynı Apple Türkiye gibi DJI Official olarak Türkiye'de resmi bir şekilde gelmesi ve bu fiyat dengesizliklerini bir an önce Türkiye standartlarına uygun hale getirmesini umut ediyorum. Sonuç olarak ağzımdan net tavsiyeler ve cümleler duymak istiyorsunuz biliyorum. Ben olsam ben de öyle isterdim. O zaman size şöyle söyleyeyim. Ben bu drone'a 6800 lira vermem. Ha, 6300 lira da vermem. Diyeceksiniz ki niye verdin? Bunu muhtemelen beni yeni tanıyanlar söyleyecektir ama ben bir drone inceleme kanalını sahibiyim ve bundan dolayı da bütün dronları, yeni çıkan dronları almaya çabalıyorum. Hiçbir sponsor desteği olmadan kendi çabalarımla alıyorum bunu. O yüzden beni konu dışı bırakabiliriz. Burada odak noktası sizlersiniz. İleride ben bu drone'u satacağım halde bu fiyatı hak ettiğini düşünmüyorum. Ha tabii ki böyle söylemem gidip de piyasaya göre daha ucuz vereceğim anlamına gelmez ama ben olsam yeni bir kullanıcı olarak Mini 2'ye 6800 lira, 6300 lira gibi fiyat bayılmam yani, öyle söyleyeyim. Peki öneri nedir derseniz 6800 lira veren kişi Air 2'ye kendini zorlasın derim. Ha, Air 2 komboya zorlayamaz belki çünkü 8000 lira gibi bir fiyatlara düştü biliyorsunuz bu kampanya dönemlerinde. Bazı kişiler ise çok keskin şekilde bütçe ayırıyor. Diyor ki ya ben 6500 lira vereyim, 50 lira dahi üstüne çıkamam. Herkesin bütçesi farklı sonuçta bu hobiye ayırdığı. Bundan dolayı da genel anlamda bir yorum yapmak lazım. Ben olsam tüm şartlarımı taksitle olsun vesaire bir şekilde Air 2'ye zorlarım. Air 2 combo alamıyorsam bile Air 2 standart alıp daha sonrasında belki bir ek bataryayla Onu mini komboya çevirmiş bir hale getirebilirim. Ama bu da şöyle yapıyor. Air 2 standart alsan 6900 lira. Bir tane de ek batarya alsan 7900 ediyor. Neredeyse 8000 etti zaten. O zaman Air 2 komboya çok az fiyat kaldı. Birazcık daha sabredelim, para biriktiririm. Air 2 combo alırım. Bence bu daha mantıklı. Diyelim ki 6500 liram var. Yok ben daha da fazla çıkamam. O zaman ne yaparım? Bir OcuSync 1.0 kullanması sebebiyle gider Mavic Pro ikinci el alırdım combo olaraktan. Zaten 5.5 ila 6.5 arasında bulabilirsiniz. Yani Wi-Fi kullanmadığı için OcuSync 1.0 kullanıyor. Onu da kullandım. Mavic Pro'yu da kullandım. Gayet iyi sonuçları var. FCC alıp daha uzaklarda yollayabiliyoruz. CM modda da oldukça iyi sinyal kalitesi. Kamerası zaten gayet iyi. İkinci elde piyasası çok geniş olduğu için alması satması da kolay. Benim için mantıklı olan, eğer 6000-7000 lira arası bir bütçem varsa, daha da üstünü çıkartamıyorsam Mavic Pro ikinci el combo satın alırdım. Üçüncü seçenek ise Mavic Air 1. Tabii bu Wi-Fi kullanıyor ama şu şekilde bakılabilir. Ya ben drone almak istiyorum ama çok da para harcamak istemiyorum. İşte 4-4,5 lira bir bütçem var. O zaman Wi-Fi kullansa da ek bir sürü imkanları sebebiyle 4K çekmesi, kamerasının oldukça iyi olması, bir sürü çekim modu olması açısından da Air 1'in combo modelini öneririm. Piyasada ikinci ellerini 4-4,5'a bulabilirsiniz. Ben sıfır almak istiyorum diyenler 6750 liraya alırlar ama şöyle söyleyeyim ki 6750 lira Air 1 combo kesinlikle hak etmiyor. Gene aynı kapıya dönüyoruz. Ona 6750 vereceğime biraz daha para biriktiririm, giderim Air 2 combo alırım yani. Dördüncü önerim ise ikinci ele karşıyım diyenler için. Güvendiğiniz kişilerden ikinci el alabilirsiniz. Ben de bugüne kadar çok sattım yani. Burada önemli olan şey sizin referanslı birinden almanız. O noktada sıkıntı yaşamazsınız. Tabii ki bildik tanıdık kişilerden alın. Bunun için de Facebook kullanabilirsiniz. Satın almak istediğiniz kişi hakkında referans isteyebilirsiniz bizim Facebook gruplarımızda. Ama yok illaki ben ikinci el almayacağım diyenlere şu şartları söyleyebilirim. Eğer ki doğada uçurmayı göze alıyorsunuz, şehir içinde yaşayacağınız bu sinyal kesintilerini de kabullendiyseniz, 1 kilometreden fazla uçurma durumunda olmayacaksanız ve aynı zamanda da rüzgarda kullanmayacağım diyorsanız Mavic Mini Combo alın, keyfinize bakın, paranız da cebinizde kalsın. Hem ülkenin ekonomik şartları da malum, bu şartlarda boş yere para harcamak bence mantıklı değil. Son madde ise Xiaomi X8S'ye alalım mı? Tabii fiyat birbirine çok yakın olduğu için bunu da soruyorsunuz. 5750-6000'e yakın gibi bir fiyatlardan satılıyor sıfırı Türkiye'de. Xiaomi X8'i severim. Türkiye'de bu kadar tanınmasına sebep olan biriyim diyebilirim açıkçası. Yüzlerce kişiye aldırmışlığım vardır. Aranızdan muhakkak izliyordur şu anda onlar. Fakat Türkiye fiyatına baktığım zaman kesinlikle hak ettiğini düşünmüyorum. Yani 5750'lik 6 liralık cihaz değil. Ama yurt dışında yaşasaydım X8SE'yi ve DJI Mini 2'yi gözüm kapalı alırdım, öyle söyleyeyim. Türkiye'ye geldim fiyatlar uçuyor. Tabii ki saçma sapan bir dolar kuru yaşadığımız için bütün alım gücümüz yerle bir olmuş durumda. Evet dostlar, benim düşüncelerim bu yöndeydi. Umarım Mini 2 alma arifesinde olanlara faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşeceğiz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.